Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere gemilerin neden batmadığını açıklayacağım. Gemilerin iki tane batmama nedeni var. Birincisi herkesin bildiği gibi suyun kaldırma kuvveti. İkincisi yoğunluk. Yoğunluk derken kastım şu şekilde. Bir küp hayal edin. Küpün 1 santimetre olduğunu ve 1 santimetre küpün içinde daha fazla ya da daha az ağırlık olduğunu, hava boşluğunu azaldığını ya da fazladığını. Şimdi sizlere bir deneyle bunu açıklayacağım. Şimdi bunu bir gemi olarak hayal edin. Gördüğünüz gibi bu mandalinanın kabuğu ile kendisinin arasında minicik de olsa bir boşluk var. Bakalım batacak mı? Evet, gördüğünüz gibi batmıyor arkadaşlar. Şimdi biraz dursun böyle. Dalga yapayım.
Gemilerin içinde de mi var hava boşluğu?
Gemilerin içinde çok büyük hava boşlukları var. Ve eğer bu gemilerin hava boşlukları su alırsa gemiler doğal olarak batar. Şimdi bu mandalinayı soyalım. Sert. Şimdi sıçrıyor galiba. <laughs> Can çekişiyorum. Ayrıca gemilerin bazılarında, hatta çoğunda bir çizgi vardır. Evet, böldüm. Ne güzel. <laughs> Harika. Böyle olsun. Gördüğünüz gibi battı. İçinde görmüş olduğunuz iyi oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bunun arasında hiçbir boşluk yok. Dolayısıyla içinde de hava yok. Hava olmadığında gördüğünüz gibi gemi olarak hayal edilmiştim. Gemiler, mandalinamız battı. Demek ki gemiler eğer hava boşluğu olmasa Batarmış. Umarım keyifle dinleyip keyifle anlamışsınızdır, anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.